Şimdi Ahzab Suresi 45, 46 ve 48, 47 ve 48.
İnşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey peygamber! Gerçekten biz seni bir şahit, bir müjde verici ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Ve kendi izniyle Allah'a çağıran ve nur saçan bir çera olarak gönderdik. Müminlere müjde ver. Gerçekten onlar için Allah'tan büyük bir fazl vardır. Kafirlere ve münafıklara itaat etme, eziyetlerine aldırma ve Allah'a tevekkül et. Vekil olarak Allah yeter.
Maşallah. Birinci ayetin ebcedi 2034, 1997 tane veriyor, 2005 tane veriyor.
Maşallah.
Ayetler sırayla. Bu kadar tevafukat hayret değil mi?
Maşallah. Bütün ahir zaman hakimiyet ayetleri ve
Maşallah.
müjdeci ayetleri hep ahir zaman maşallah.
Maşallah. Efendim. Gerçekten biz ona, şeytandan Allah'a sığınırım, yeryüzünde sapasağlam bir iktidar verdik ve ona her şeyden bir yol sebep verdik. Gene bu ayette 2017 tane veriyor Ebced.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah. Dedi ki kim zulmederse biz onu azaplandıracağız. 2007. Yani bu kadar tevafuk hayrettir maşallah. Dedi ki Rabbim beni kendisinde sağlam bir iktidarla yerleşik kıldığı güç daha hayırlıdır. 1987 tane veriyordu.
Maşallah.
Hepsi Mehdiyete bakıyor maşallah. İsteyen inceleyebilir.